Ya gelmiş geçmiş en bilge insan sana ne yapman gerektiğini söylemediyse? Ya sadece neyi bırakman gerektiğini gösterdiyse? Ya güç hiçbir zaman kontrol etmekle ilgili değilse? Bilgelik de daha fazlasını bilmekle ilgili değilse? İşte Lao Tzu'nun öğrettiği budur. İnsanlar Lao Tzu'yu alıntılar için arar. Kısa cümleler, güzel sözler, paylaşılacak bir şey. Ama Lao Tzu seni motive etmeye çalışmıyordu. Seni çözmeye çalışıyordu. Aceleli halini, görünme isteğini, sürekli şunu fısıldayan sesi. Daha fazlasını yap, daha fazlası ol, daha çok çabala. Lao Tzu'ya göre dünya bozuk değil. Bozuk olan bizim onun içinde hareket ediş biçimimiz. O yoldan bahseder. Dao. Yürüyerek ulaşacağın bir patika değil, direnmeyi bıraktığında seni taşıyan bir akıntı. Su kayayla tartışmaz, rekabet etmez, gücünü ilan etmez. Ve yine de hiçbir şey ondan daha uzun ömürlü değildir. Lao Tzu, yumuşaklığın zayıflık olmadığını öğretir. O bir hayatta kalma biçimidir. Bir zekadır. Zamanın kendisidir. Wu Wei'yi anlatır. Hiçbir şey yapmamak değil, gereksiz olan hiçbir şeyi yapmamak. Bir ağaç büyümeyi zorlamaz. Gece sabaha acele etmez. Tao kendini kanıtlamaya çalışmaz. Sen neden çalışasın? Lao Tzu senden dünyayı fethetmeni istemez. Onun işleyişine müdahale etmeni bırakmanı ister. Ne kadar çok tutarsan, o kadar çok kaydığını söyler. Ne kadar çok isim verirsen, o kadar az gördüğünü. Anladım dediğin anda yoldan uzaklaşmaya başladığını. Lao Tzu tahakkümsüz liderliği öğretir. Vişlaşsız gücü, gürültüsüz bilgiyi. En iyi liderin hemen hemen bilinmediğini söyler. En iyi öğretmenin iz bırakmadığını. En iyi hayatın sıradan hissettirdiğini ve mucizesinin de bu olduğunu. Lao Tzu cevaplar sunmaz, sessizlik sunar. Ve o sessizlikte zaten hep bildiğin bir şeyi hatırlarsın. Yol hiçbir zaman başka bir yerde değildi. Hep zorlamayı bıraktığın yerdeydi. Bu yolda yürümek istiyorsan burada kal.